bin sekiz yüz altmış yılında Orta Anadolu'da Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinin Yukarı Köşkerli köyünde meskun Avşar obalarından Koyunoğlu ailesi bir toprak meselesi yüzünden kavgaya girişince Sultan Abdülaziz'in fermanıyla Kıbrıs'a sürgün edilir. Yıl bin dokuz yüz on yedi ve Kasım'ın yirmi beşi. Öğle vakti. Yer Lefkoşa. Haydarpaşa Mahallesi Kirlizade Sokağı on üç numaralı mütevazı evde Kıbrıs'a yerleşen Koyunoğlu soyuna mensup Tuzlalı Ahmet Hamdi Bey ve eşi Fatma Zehra Hanım'ın Ali Arslan adını verdikleri oğulları dünyaya gelir. bin dokuz yüz yirmi bir yılında dört yıl dört ay dört günlük Ali Arslan annesi tarafından yıkanır, yeni elbiseler giydirilir ve devrin adetince fesi mücevherler ve ile süslenerek Sarayönü İlkokulu'na gönderilir. Sarıklı ve mübarek bir Osmanlı uleması olan Hoca Efendi'nin dizi dibine çöken Ali Arslan'ın ağzından ilk söz Euzu Besmele'dir. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, annem beni yetiştirdi, bu mektebe yolladı. Okuyup yetişip milletime hizmet etmek istiyorum dermişçesine bir besmeledir bu. Ali Arslan'ın ağzından dökülen. Birbirinin ardı sıra gelen ilkokul ve rüştiye yılları ve her biri birbirinden değerli Hüsnü Bey, Selahattin Bey, Mehmet Asım Bey, Ragıp Tüzün Bey, Turgut Bey, Osman Zeki Bey ve Faiz Kaymak gibi Türklük ve Türkçülük şuuruyla bilenmiş birer hançer olan hocalarından feyiz alır. Onlar ona müfredatın yanı sıra Kıbrıs Türklerinin yalnız olmadığını, Devlet-i Ali Osman Bakiyesi hür ve müstakil Türkiye'nin yanı sıra yeryüzünde kendileri gibi bahtsız, esaret altında milyonlarca Türk'ün olduğunu da öğretirler. Dahası Osman Zeki Bey, Ali Arslan'ın adını adeta senin adın Alparslan olsun ve Sultan Alparslan'a denk bir yiğit Türk ol diyerek değiştirir. Küçük Alparslan'ın doğup yetiştiği o yıllarda Piyale Paşa yadigarı Kıbrıs, sevgili Yeşil Adamımızın tamamı İngiliz işgali altındadır. Ve Türk'ün istiklalini kaybetmesinin ne demek olduğu, onun ruhunun derinliklerinde şuurunun uyanmaya başladığı günden, çocukluk yıllarının başlangıcından başlayarak siner. O her gece Türkiye'ye gidip asker olmayı ve gelip ata baba ocağını kurtarmanın düşüyle uyur, uyanır. bin dokuz yüz otuz üç yılı ve Alparslan'ın artık işgal altındaki esaret altında yaşamaya gücü kalmamıştır. Babası Ahmet Hamdi Bey'i ve annesi Fatma Zehra Hanım'ı ikna eder. Aile mallarını satıp savar. Yanlarında oğulları, Alparslan kızları devişe olduğu halde ak toprakların, hür toprakların, Türk'ün Türk olunduğundan utanılmadığı, boynunun eğik olmadığı toprakların, ana vatanın Türkiye'nin yoluna düşerler. Viyana vapuru ve ver elini İstanbul.
Ailesi İstanbul'a yerleşince Alparslan'ın ilk işi Kuleli Askeri Lisesi'ne kayıt olmak olur. Artık o yüreğinin onu çağırdığı yerde ve düşlerinin peşindedir. O düşlerini düşleyen başkaları da vardır İstanbul'da. Derlenip toparla, toparlanmışlar, Türklük, Türkçülük ülküsünün o bir daha hiç inmeyecek olan bayrağını açmışlardır. O yüce dilek, o aziz ülkü, o muhteşem düşler, özellikle bir ülkü devi olan Atsız Hoca'nın can evinde, ocağında pişer ve sohbetlerle, şiirlerle, dergilerle, romanlarla, mektuplarla Türk aydınlarının gönlüne cemre cemre düşmekte ve yayılmaktadır. Onlarla tanışır, buluşur, buluşur Alparslan Türkeş. bin dokuz yüz otuz altı yılı Kuleli Askeri Lisesi'ni pek iyi derece ile Asteğmen olarak bitirince Ankara ve Harp Akademisi yılları başlar. bin dokuz yüz otuz sekizde Harbiye'den mezun olur. Artık o Türk ordusunun genç bir teğmenidir ve Türk milletinin emrindedir. bin dokuz yüz kırk yılında Isparta'da gönlünü Muzaffer Ana'ya kaptırır ve evlenirler. Ayzıt, Umay, Selcen, Sevenbige, Çağrı, Yıldırım, Tuğrul adlı, adlı çocuklarla çiçeklenir bu evlilik. Ve Bozkurtların Muzaffer Anası'nın bin dokuz yüz yetmiş dört yılında elim kaybından sonra bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Seval Hanım'la yaptığı ikinci evliliğinde de Tanrı onu Ayyüce ve Ahmet Kutalmış adlı iki evlat daha vererek sevindirecektir. Yıl bin dokuz yüz kırk dört, üç Mayıs. Ankara'da eski tabirle bir nümayiş, yani gösteri veya yürüyüş vardır. Türk'ün, Türklüğünün ölmediğini, ölmeyeceğini ve yükselen Türkçülük bayrağının bir daha hiçbir şekilde inmeyeceğini gösteriyorlar. Hem dosta hem düşmana. Hem devlet hizmetindeki gafillere hem de yurda sızmaya çalışan hainlere. Asya bozkırlarında yaratılan bozkurt soyluların, bozkurt torunlarının birkaç çakalın günlük bir, günübirlik menfaatleri için göz yumdukları kızıl yılanın farkında, onun başını ezme azminde olduklarını gösterirler. Şairin öz yurdunda garipsin, öz yurdunda parya dediğince tutuklanır Türkçüler. Devrin dalkavuk iktidarının uyduruk nedenlerle açtığı Türkçülük Turancılık davası başlar. Türkçüler tabutluklara atılırlar, işkencelere uğrarlar. Türkiye'de Türk milliyetçisi olmanın bedelidir bu. Genç üsteğmen Alparslan Türkeş bunların arasındadır. yirmi Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte kendisini vatan hainliği suçlamasıyla sorgulayan mesnetsiz savcıya, diğer sanıklar gibi bana da vatan hainliği isnat edilmiştir. Bunu şiddetle reddederim. Ben yeryüzünde her şeyden çok milletimi ve vatanımı severim diye haykırır. Ancak mahkeme tarafından dokuz ay on gün hapis cezasına çarptırılır ve bir yıldır hücre hapis yattığı için tahliye edilir.
Kendisine verilen cezada daha sonra askeri yargıtay, Yargıtay tarafından bozulur ve iki numaralı mahkemede beraat eder. Bu onun Türk milliyetçisi olduğu için zindanlara ilk atılışıdır ve son olmayacaktır. Ülkücü olmak çileye talip olmaktır. Nimete, ikbale değil. O da Türklük ülküsü için zaman zaman şiddeti artan çileyi bir ömür boyu bir an tereddüt etmeksizin ve yakınmaksızın çekmiş ve çile çekmeyi şeref bilmiştir. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi. Alparslan Türkeş ve diğer on beş diğer Türk subayı A B D Kara Harp Akademisi ve Piyade Okulu'nda iki yıllık bir süre eğitim görürler. Bu arada ülkemizden Kars ve Ardahan civarıyla Boğazlardan üst talep eden Sovyetler Birliği'nin komünizm maskesi ardına saklanmış eski ve değişmez Moskofluğu ayan beyan ortaya çıkmıştır. Bu atmosferde yurda dönen Alparslan Türkeş, Gelibolu ve Çankırı'daki görevlerinden sonra bin dokuz yüz elli bir yılında kurmaylık sınavını kazanır ve bin dokuz yüz elli beş yılında Harp Akademisi'nden kurmay binbaşı olarak mezun olur. bin dokuz yüz elli beş yılında dış görev için açılan sınavı kazanarak A B D Pentagon'da NATO Türk Temsil Heyeti üyeliğine atanır. Bu arada üniversitesinde uluslararası ekonomi eğitimi görür, bin dokuz yüz elli yılında Türkiye'ye döner. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Almanya'ya Atom ve Nükleer Okulu'na gönderilir ve bu okulu başarıyla bitirir. O artık bir kurmay albaydır. Yıl bin dokuz yüz altmış. Tarih yirmi yedi Mayıs. Öteden beri örgütlenen ve memlekete kardeş kavgasını önleyerek bazı reformlar yapmayı hedefleyen Milli Birlik Komitesi'nin ülke yönetimine el koyduğunu açıklayan bildiriyi radyodan okuyan kişi ve ihtilalin kudretli albayıdır. Bu kudretli albay Alparslan Türkeş, ihtilal hükümetinde Başbakanlık Müsteşarlığı görevini üstlenir. Bu vazifesi esnasında Devlet Planlama Teşkilatı, Devlet İstatistik Enstitüsü ve Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü gibi kurum ve kuruluşları kurar. Ancak Milli Birlik Komitesi arasında ortaya çıkan anlaşmazlıklar nedeniyle on üç Kasım bin dokuz yüz altmışta Kurmay Albay Alparslan Türkeş ve on dörtler olarak bilinen arkadaşları komitenin diğer üyelerince emekliye sevk edilerek tasfiye edilirler ve zorla evlerinden alınıp yurt dışında görevlendirilmek suretiyle sürgün edilirler. O da on dokuz Kasım'da Türkiye'nin Hindistan Büyükelçiliği müşaviri sıfatıyla Yeni Delhi'ye sürgüne gönderilir.
bin dokuz yüz altmış bir, altmış iki, altmış üç yılına kadar iki buçuk yıl yönetimi elinde bulunduranlarca Alparslan Türkeş'in Türkiye'ye dönmesine müsaade edilmez. yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış üç yılında Alparslan Türkeş sürgünden döner. Dava arkadaşlarıyla birlikte kadro oluşturup partileşmek amacıyla Huzur ve Yükseliş Derneği adlı bir dernek kurar. Kısa bir süre sonra Talat Aydemir'in giriştiği darbe teşebbüsüne karıştığı iddiasıyla tutuklanır ve Mamak Askeri Cezaevinde dört ay hücre hapsinde yatar, yargılanır ve beraat eder. Tarih otuz bir Mart bin dokuz yüz altmış beş, saat on birde Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katılır. bir Ağustos bin dokuz yüz altmış beşte Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi Büyük Kurultayı'nda genel başkanlığa seçilir. Aynı yıl yapılan genel seçimlerde de Ankara'dan milletvekili seçilir ve meclise girer. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nin adı Milliyetçi Hareket Partisi, amblemi de üç hilal olarak değiştirilir. O yıl yapılan genel seçimlerde Başbuğumuz Adana milletvekili olarak meclise girer. İlki otuz bir Mart bin dokuz yüz yetmiş beş on üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında, ikincisi bir Ağustos otuz bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihleri arasında Süleyman Demirel başkanlığında kurulan koalisyon hükümetinde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak Başbakan Yardımcılığı ve Devlet Bakanlığı yapar. Ülkü Ocakları, Büyük Ülkü Derneği ve diğer mesleki örgütlenmeler başlar. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren Marksist ve bölücü gençlik hareketleri üniversitelerde yuvalanır ve üniversite özerkliğinden istifade ederek buraları silah cephane deposu haline getirerek komünist devrim için üs hayaline koyarlar. Üs haline get-, koyarlar. Üniversiteler işgal altındadır. Her yer Lenin'in, Stalin'in, Mao'nun resimleri ve komünist sloganlarla doludur. Komünist yeraltı örgütleri şehir gerillası, kır gerillası mı tartışmaları yapmakta, okullara kendilerine tabi olanlardan başka hiç kimseye hayat hakkı tanımamaktadırlar. Bunun üzerinde başbuğumuz Alparslan Türkeş toplanan çok az sayıdaki gence verdiği seminerlerle onları komünizm konusunda aydınlatmaya ve alternatif olarak da Türk toplumculuğunu, Türk milliyetçiliğini anlatır. Kısa zamanda çoğalan gençler örgütlenmeye, teşkilatlanmaya başlarlar. Doktriner Türk milliyetçiliği safhası başlamıştır. Türk milliyetçileri dokuz ışık, dokuz prensip etrafında toplanırlar. Bu gelişmelerden rahatsız olan Türklük ve Türkçülük düşmanları, özellikle de komünist örgütler kendilerine okulda, fabrikada, köyde, kentte, dağda, her yerde ama her yerde karşı çıkıp mücadele eden ülkücü harekete karşı savaş ilan ederler. Ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksene kadar beş bin civarında ülkücüyü şehit ederler.
Devletin zaaf içinde olduğu düşünülen zinde güçlerde bir şeylerin, yani ihtilalin şartların olgunlaşması için daha fazla kanın akmasını beklemektedirler. Başbuğ için bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksenli yılları birçoğunu bizzat kendisinin yetiştirdiği binlerce ülküdaşının komünist çetelerce katletil-, katledildiğini gördüğü, kan ağlayan bir yürekle her şeye rağmen kaybetmediği soğukkanlılığıyla bir iç savaşı önleyip ızdırap dolu yıllardır. Önlediği ızdırap dolu yıllardır. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sabahı pusudakiler yeterince olgunlaşan şartların neticesi ihtilali, neticesi olan ihtilallerini yaparlar. Başbuğ Alparslan Türkeş ve Türkiye'nin komünist bir ihtilale kurban olmasını engelleyen ülkücü hareket sanık sandalyesinde idam sehpalarındadır. Mamaklar ve C H P'ler bu sürecin şekillendiği mekanlardır. Başbuğ on iki Eylül'den üç gün sonra teslim olur. Junta tarafından tutuklanan Başbuğ, önce bir ay Uzunada'da, daha sonra da Ankara Askeri Dil Okulu'nda ve hastalandığı dönemde de Mevki Hastanesi'nde dört buçuk yıl hapis yatar. O ve iki yüz on sekiz ülkücünün idamı istenir. dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen beşte başbuğumuz tahliye olur ve beraat eder. Tarih altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi. Yapılan referandum neticesi diğer siyasilerle birlikte başbuğumuza konan siyaset yapma yasağı kalkar ve başbuğ milli ülküyü iktidar yapmak için, davayı kitlelere anlatmak için yeniden meydanlardadır. dört Ekim bin dokuz yüz seksen yedi Milliyetçi Çalışma Partisi Olağanüstü Kongresi'nde genel başkanlığa seçilir. yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan bir Genel seçimlerde M Ç P'nin Refah Partisi ve İ D P ile yaptığı seçim ittifakı neticesinde Yozgat Milletvekili seçilir. Başbuğumuz son kez T B M M'dedir. Bu dönemde ülkemizi kasıp kavuran bölücü teröre karşı en etkili mücadeleyi o gerçekleştirir. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz doksan iki. on iki Eylül'ün kapattığı partilerin tekrar açılabilmesini sağlayan değişiklikler neticesinde toplanan M H P'nin son kurultay delegeleri M H P'nin isim ve ambleminin M Ç P'nin kullanabilmesine karar verirler. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan iki M Ç P'nin dördüncü olağanüstü kurultayı toplanır ve partinin adını M H P, amblemini tekrardan üç hilal olarak değiştirirler. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Ülkücü hareket için adeta bir hüzün yılıdır. Tarih dört Nisan. Türk dünyasının başbuğu, bilge devlet adamı, ihtilalin kudretli albayı Alparslan Türkeş, Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.